Merhaba sevgili dostlar, artık zaman değişiyor ve evrenin derinliklerinden gelen çağrı artık son derece daha güçlü, daha sarsıcı. Neptün yıllardır içinde süzüldüğü mistik sulardan çıkıp artık Koç'un ateşli ve öncü enerjisine adım atarken tüm kolektif bilinç büyük bir dönüşüm içine girecek. Bu sadece bir geçiş değil tabii ki, aslında bir uyanış. Artık yalnızca etten ve kemikten ibaret olmadığımızı artık fark etme zamanı geldi ve 14 yıllık bu süreç başlıyor. Bildiğiniz dünyanın sınırlarını zorlayan işte bu etki ruhsal sezgilerimizi daha bir keskinleştirecek. İçimizde yanan böyle ilahi kıvılcımı daha da bir büyütecek. Mantığın aslında maddeye sıkışmış algıların ötesine geçmeyi, gerçeği yalnızca böyle gözlerimizle değil, ruhumuzla da artık görmeye başlayacağız. İçsel benliğimizin en derin köşelerine odaklanan bu enerji hayallerimizin peşinden gitme cesaretini ve spiritüel farkındalığımızı da tabii ki arttıracak. Özümüzü artık hatırlama vakti, zihnimizin sislerinden artındaki gerçeği açarken kalbimizi büyük bir dönüşüme hazırlıyor olacağız. Neptün'ün Koç burcundaki bu yeni döngüsü hayallerimizi gerçekleştirmek için ilham verdiği kadar bizi varoluş özüne doğru da çağırıyor olacak. Şimdi sınırlardan kurtulma ve bildiklerimizin çok ötesine geçme zamanı. Terazi burcu Neptün'ün burçlardan geçişi her bir burç için farklı temalar ortaya çıkarıyor. Terazi burcu için bu geçiş özellikle birebir ilişkiler, ortaklıklar ve duygusal bağlar üzerinde etkili olacak. Neptün'ün bu sisli ve mistik doğası ilişkilerde hem ilham verici hem de kafa karıştırıcı bir süreç yaratabilir sizlerde. Neptün'ün 7. evden geçişi terazi burçları için ilişkiler dünyasında yeni bir vizyon oluşturma sürecini başlatacak. İşte bu süreçte romantik veya iş ortaklıklarınız hakkında bazı belirsizlikler yaşamanız çok olası. İlişkilerinizde bazen olayları net göremeyebilir, bazı böyle insanları idealize edebilir veya gerçekleri göz ardı edebilirsiniz ki özellikle şu sorular bu dönemde kendinize sormanız gereken önemli başlıklar olabilir. Bu artık ortaklık bana gerçekten ne hissettiriyor? Veya bu ilişkiye dair beklentim ne kadar gerçekçi? Neptün'ün 7. evdeki varlığı pembe gözlük sendromunu da beraberinde aslında getirebilir. İnsanları böyle yalnızca olumlu yönleriyle görme eğiliminde olabilirsiniz ve gerçeklerle yüzleşmekte birazcık zorlanabilirsiniz. Ancak bu süreç yalnızca hayal kırıklıkları yaratmakla kalmaz. Aynı zamanda ilişkilerinize daha derin bir ruhsal boyut katmanızı sağlayabilir ve bu dönemde Neptün'ün 7. evinizdeki yolculuğuna Satürn de eşlik edecek ve Satürn Neptün'ün aslında belirsizliğini dengelemek için burada devreye girerek disiplinli bir yapı, sorumluluk getirecek hayatınıza ve Satürn'ün etkisiyle ilişkilerinizde sadece güzel böyle yönlere değil, Aynı zamanda gerçeklere de odaklanmanız gerekecek. Bunu da bu süreç içerisinde zaten Satürn sağlayacak. Bu zaman zaman aslında zorlayıcı bir süreç olabilir sizler için. Ancak ilişkilerinizde daha sağlam bir temel oluşturmanız için kritik bir öneme sahip. Neptün-Satürn kavuşumu Şubat 2026'da gerçekleşecek arkadaşlar ve bu tarih ilişkilerde büyük bir dönüşüm sürecinin başlangıcı da olabilir tabii ki. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz veya mevcut ilişkiniz aslında farklı bir boyuta taşınabilir ve bazı ilişkilerde sona erebilir veya yerini daha sağlam böyle bağlara da bırakabilir tabii ki. Yine evlilik, nişan, ayrılık veya boşanma gibi büyük kararlar gündeme gelebilir gerçekten. İş ortaklıkları ve profesyonel ilişkilerde yeni dinamiklerin de ortaya çıkacağı bir süreç olacak tabii ki. Bu süreçte en önemli ders ilişkilerde hem hayalleri hem de gerçekleri aslında dengede tutabilmek olmalı. Satürn, Neptün'ün getirdiği bu idealist bakış açısına bir çerçeve kazandırarak sizi böyle daha sağlam adımlar atmaya teşvik edecektir mutlaka. Neptün'ün etkileri en güçlü şekilde hissedeceğiniz aslında dönemlerden biri de Mars'ın hareketleriyle şekillenecek tabii ki. Özellikle Nisan 2026'da Mars-Satürn kavuşumu sizi böyle harekete geçmeye ve hayatınızda aslında daha fazla kontrol sağlamaya evet yönlendirebilir. İşte bu dönemde ilişkiler, kariyer ve kişisel hedefleriniz konusunda son derece büyük kararlar alabilirsiniz. Ancak Mars retrosu dönemlerinde dikkatli olmak tabii ki gerekecek. Mars'ın geri hareketi bazı alanlarda böyle içsel değerlendirme yapma ihtiyacını sizde doğurabilir. İşte önümüzdeki yıllarda dikkat edilmesi gereken Mars retrosu dönemlerini size belirtiyorum. Tabii ki bunlar bir konu başlıkları olarak sizlere vereceğim şu anda. Ocak-Nisan 2027'de manevi işgörüler kazanma ve bilinçaltınızı özellikle temizleme dönemi olacak. Şubat-Mayıs 2029'da kimliğinizi, sağlığınızı ve ilişkilerinizi tekrardan bir gözden geçirme süreci sizler için yaratacak. Ve Mart-Haziran 2031 işte finansal durumunuzu ve öz değerinizi gerçekten sorgulama zamanı olacak sizler için. Mayıs-Ağustos 2033'e geldiğimizde ise aile ilişkileri, iletişim ve işsel büyüme süreci başlıyor olacak sizler için ve Ağustos-Ekim 2035 günlük artık rutinler, sağlık ve iş hayatına yönelik değerlendirmeler son derece ön planda olurken Ekim'den Aralık 2037'ye kadar Güven ve finansal ortaklıklarla ilgili farkındalık kazanma dönemi sizler için olacak sevgili teraziler. Tabii bunlar Mars'ın geri hareket ettiği bu dönemler özellikle ilişkilerinizde ve kişisel gelişiminizde önemli iş değişimler yaşamanıza neden olabilir. Yani sonuç olarak aslında hepimize Neptün'ün getirdiği dersler ve fırsatlar da tabii ki var. Neptün'ün terazi burcundaki etkisi ilişkilerinizdeki hayalleri, beklentileri, gerçekleri dengede tutmayı öğrenme fırsatı sunuyor olacak ki bu transit boyunca idealize ettiğiniz ilişkileri yeniden değerlendirmeniz zaten gerekebilir ve gerçeklikten uzak beklentilerinizle yüzleşerek daha sağlam bağlar kurabilirsiniz. Ruhsal ve duygusal gelişiminizi destekleyen ilişkiler kurma fırsatı da yakalayabilirsiniz diyorum tabii ki. Satürn'ün disiplini sayesinde ilişkilerinize daha sağlam bir yapı kazandırabilirsiniz. Önümüzdeki yıllarda Neptün'ün ve Mars'ın hareketleriyle şekillenecek olan işte bu süreç ilişkilerinizi dönüştürme ve kendinizi keşfetme yolculuğunuzda size gerçekten önemli fırsatlar sunacak. Unutmayın sevgili teraziler, sizin için denge zaten çok önemli bir kavram ve Neptün'ün işte bu geçişi sizi hem duygusal hem de ruhsal olarak dengeyi bulmaya teşvik edecektir mutlaka ve bu sürecin sizin için en hayırlı şekilde ilerlemesini diliyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.